Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Ömer Ataş. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Soru şu: kader var mıdır? Varsa insanla nasıl bir ilgisi vardır? Bazı insanlar düşünür, bizim yaptıklarımızı Allah mı bizzat yapıyor? Ya da Allah daha önceden bunu yazdı mı, yazgı programladı mı? Eğer gerçekten Allah programlamışsa, yazmışsa, yazgı dediğimiz bir şey varsa insanın burada ne suçu var? İnsanın günahı nedir? Bizler yaptığımızın sorumlusu muyuz, değil miyiz? Yaptıklarımızın sorumlusu acaba kimdir? Bunun gibi çok soru soruluyor aslında. Kaderle ilgili bir muamma gibi halk arasında her şey kadere maalesef yükleniyor. Kaderim böyleydi, yazgım böyleydi. Kaderimizde bu vardı zaten, ne yapsaydık falan. Fakat maalesef çok yanlış bilgi var bu konuda. Kaderin anlaşılması için evvela Allah'ın adaletini bilmek gerekir. Allah insana yapacağını yükleyecek ve onun sorumluluğunu insana verip eğer günahı varsa, eğer gerçekten ceza gerekiyorsa onu cehenneme atacak ve kendisi sorumluluktan çıkacak gibi bir adaleti yok. Allah'ın adaleti mutlaktır ve Allah'ın adaleti yücedir. Dolayısıyla Allah'ın kendisinin belirlemiş olduğu, yazdığı ve sen şunu yapacaksın dediği bir durumda seni burada sorumlu tutmaz. Yani Allah'ın yaptığı şeylerde bizler sorumlu değiliz. Fakat bizim kendi yaptığımız şeylerde bizler sorumluyuz. Bir zahmet sorumlu olan, çünkü onu biz yaptık. Fakat yaptığımız şeyin de yaratıcısı kim? Allah. Peki nasıl oluyor? Ona bakacağız. Şimdi biz iman şartlarından sayarken el-kaderu hayrihi ve şerrihi minallah. Kader hayrı ve şerri Allah'tandır diyoruz değil mi? Bunun anlamı nedir? Yaptığımız bütün hayır işler, iyi işler bunlar Allah'tandır. Buna okey, tamam. Fakat yaptığımız kötü şeyler niye Allah'tandır? Yani yapılan olumsuz şeyler niye Allah'tandır? Yaratıcısı Allah'tır anlamında Allah'tandır. Bakın, sorumlusu Allah'tır değil. Yaratıcısı Allah'tır. Peki haklı olarak sorulur. Ya yaratıcısı Allah'sa o zaman sorumlu niye ben oluyorum? Çünkü senin bir iraden var. Senin eylemleri yapan, fiilleri hayata geçiren bir iraden var. Bu iradeye cüz'i irade deniliyor. Allah'ın iradesine külli irade deniliyor. Dolayısıyla sen cüz'i iradeye sahip olarak aslında yaptığın eylemleri seçerek yapıyorsun. Kimse orada sana dayatmıyor.
Hiçbir şekilde sana dayatılmıyor. Bunun farkını şu şekilde anlatalım bakın değerli arkadaşlar. Konu gerçekten ciddi bir konu. Çok aşırı derecede felsefik altyapısına girmek istemiyorum. İzleyiciler yani farklı kitlelerden insanlar izliyor. Yeri geldi mi onu da yaparız. Fakat şimdi benim anlatacaklarım biraz daha örnekler üzerinden gideceğim. Bakın bir öğretmen düşünün. Bu öğretmenin engelli bir tane öğrencisi var. Kollarını çalıştıramıyor. Fakat öğretmenin bu engelli öğrencisini sınava koyması gerekiyor. Sınav yapması gerekiyor. Çünkü anlattıklarını anladı mı anlamadı mı, ne kadar çalıştı bunu öğrenmesi gerekiyor. Öğretmenimiz gelip elinde bir tane kağıt getirip sunuyor öğrencimize. Fakat kalemi öğrenciye vermiyor, kendi eline alıyor. Niye? Çünkü öğrencinin kudreti yok. Yani yazacak kudrete sahip değil. Öğrenciyi insana benzetiyoruz burada arkadaşlar. Burada öğretmenimiz önceden sınavı hazırlıyor ve orada 5 tane şık yerleştiriyor. Bu şıklardan 4'ü yanlış, 4'ünü cevaplarsa yanlış olur. Bir tanesi doğru. Usulen zaten böyledir. Ve bu öğrencimiz kağıdın içindeki bu soruları okuyor ve hocasına diyor ki ben B'yi işaretlemek istiyorum. Halbuki cevap A. Peki hocası burada ne yapıyor? Getirip A'yı mı işaretliyor? Yok sen yanlış yaptın, aslında cevap A'ydı. Sen niye B diyorsun? Bunu mu diyor? Hayır. Bunu demesi adaletsizlik olur. Bunu demesi başka insanlara, başka öğrencilere zulüm olur. Evet, soruyu öğretmen bilmiyor mu? Biliyor. Çünkü kendisi hazırladı. Öğretmenin bizatihi kendisinin hazırladığı bir sınavda öğrencisi öğretmeninin gözü önünde ben B'yi işaretlemek istiyorum diyor. Öğretmen doğru cevabın A olduğunu bildiği halde öğrencisine üzüle üzüle ne yapıyor? B'yi işaretliyor. Bakın öğretmen B'yi karalıyor. Öğretmen orada ne yaptı? Aslında yanlışı yaptı. Fakat yanlışın sorumlusu kim? Öğretmen midir? Hayır. Yanlışın sorumlusu öğrencidir. Çünkü öğrenci tercihini bu şekilde kullandı. Öğrenci bu şekilde yanlış bir cevap verdi. İnsan da öyle. İnsan tercihini kullanır. Allah yaratır. İnsan aynı örnekle şöyle bir durumda anlatabiliriz. İnsan mesela atıyorum hırsızlık yapmak istiyor. Hırsızlık sürecinde gerçekleşecek bütün enerji, gerçekleşecek bütün kuvvet, kudret hepsi Allah tarafından yaratılıyor.
Hırsızlığın olayı yaratıcı olarak Allah tarafından yaratılıyor. Fakat sorumlu kim oluyor? İnsanın kendisi. Niye? Çünkü insan onu tercih etti. Ben bu hakkımı kullanmak istiyorum dedi. Ve Allah da yarattı. Peki insan niye yaratmıyor? Çünkü insan yaratıcı değil. Çünkü insan yaratma kudretinden yoksundur. Yaratıcı Allah'ın bir özelliğidir. Yaratıcı olmak Allah'a mahsus bir şeydir. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Allah'tan başka ilah olmadığı gibi Allah'tan başka yaratıcı da yoktur. Dolayısıyla fiillerimizi bizler yaratmıyoruz. Allah yaratıyor. İyisini de kötüsünü de. Fakat fiillerimizin sorumlusu biz oluyoruz. Niye? Çünkü onları biz tercih ettik kendi cüz'i irademiz ile. Fakat yine sorulur. Hocam külli irade sonsuz ise cüz'i iradenin buradaki fonksiyonu nedir? Yani insan iradesi ile Allah iradesi arasında nasıl bir ilişki var? Biz Allah'tan tamamıyla bağımsız mıyız? Hani özgür seçebiliyoruz ya. Bizim özgürlüğümüz Allah'ın sonsuz kudreti ve sonsuz iradesi yanında nasıl bir konumda? Buna bu şekilde bir çözüm getirebiliriz. Allah'ın iradesi sonsuz, insanın iradesi bir parça halinde o sonsuzluğun içerisindedir. Dolayısıyla sen Allah'ın iradesinin aslında bir parçası olduğun için cüz'i irade olarak, çünkü Allah'tan bağımsız değilsin. Külli irade, Allah'ın iradesinin bir dışı yok. Dışı olmadığı için sen Allah'ın dışında değilsin. Allah'ın iradesinin dışında da değilsin. Yani Allah'ın işte sana ulaşamadığı gibi bir durum yok. Dolayısıyla sen külli irade içerisinde aslında bir parçasın, parçacıksın. O külli iradeden bağımsız değilsin ama külli iradesinin de kendisi değilsin. Bakın çok önemli burası. Gerçekten burayı kavradığımızda temelde kaderle ilgili birçok problem çözülmüş olacaktır. Külli irade sonsuzdur. İnsanın cüz'i iradesi, yani sonradan ortaya çıkan iradesi bu külli irade içerisinde bağımsız olması sadece kendi içerisindedir. Kendi dışında değildir. Çünkü külli irade içerisinde bir parçacıktır. Parça bütüne tabidir. Fakat parça kendi içerisinde de bağımsız olabiliyor. Zaten onun için parça diyorsun. Eğer bağımsız olmasaydı, eğer kendi içerisinde bir bağımsızlığı, özgürlüğü olmasaydı zaten sen ona parça demeyecektin. Onun parçası demeyecektin. Tanımlıyorsun çünkü onu. O var.
Fakat tümden de bağımsız değil. Dolayısıyla insanın iradesiyle Allah'ın iradesi, külli irade arasında böyle de bir ilişki var. Yani bizler ne yapsak da, ne yapsak da külli irade dışına çıkamayız. Fakat kendi içimizde de bağımsızlığımız var. Kendi içimizde de bağımsızlığımız var. Dolayısıyla bizler tercih ettiğimiz fiillerden sorumluyuz. Ve gerçekten kötü bir iş yaptığımızda da bunun sorumlusunu başkası olarak aramamamız gerekiyor. Bizatihi kendimize bakmamız gerekiyor. Yani aynaya bak, suçluyu görürsün. Dolayısıyla yaptığın işlerin sorumlusu sensin. Bizatihi kendindir.